Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi hazırsanız başlıyorum. 9 altın. Arkadaşlar şimdi bunları açıyorum. Şans gelsin. Allah'ım bu altının güzelliğine bak. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok ses var ya. Ben sesi kısacağım. Hadi Supercell arkadaşlarımızın onuruna. Arkadaşlar siz de bir oyuncu gelirse bir sürü like gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun kasıyor. 5 tane. Hadi Supercell. 2. Abi Supercell gıcık oldum ya. Arkadaşlar bir oyuncu gelmedi ya. Şaka gibi. Bakalım herkes bakıyor herkes. Arkadaşlar şimdi büyük kutudayız. Allah'ım lütfen şans gelsin. Büyük kutu abimize bir şey vermedi. Bir tane daha açıyorum. Yani arkadaşlar deliye döndüm ben. Arkadaşlar şu an 2 dakika. Dur, bir oyuncu çıkmadı. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi birazdan size oyuncularımı göstereceğim. Bir dakika. 1200 alalım.
Arkadaşlar ben bu oyunu bugün yükledim ve bu kadar oyuncu kazandım.
Let's go get him.
Time for Don't mess.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Building.
Arkadaşlar bir de en sevdiğim oyuncular geliyor bekleyin.
I fight for my Showtime.
Primo.
Time to. I do not.
Arkadaşlar eğer çok like gelirse size söz veriyorum bunun devamını göstereceğim. Ay. Ve arkadaşlar şimdi en sevdiklerim Bibi.
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar ben bunu fazla sevmiyorum. Arkadaşlar bakın Mortis'i çok seviyorum. Tara. Hastasıyım yani. Gene. Adını tam bilmiyorum.
No time, gotta move.
Max. Ben bu adamı çok seviyorum. Ve hastası olduğum Crow.
We can do this.
En çok sevdiğim oyuncum Leon arkadaşlar.
Time to go.
Ve sırada bu arkadaşımız. Arkadaşlar 38 oyuncuya gelene kadar. Bakın ya şu kadarcık oyuncu kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kere daha basıyoruz. Hatta kutumuzu açalım ya. Mega kutu. Arkadaşlar lütfen şans gelsin. Like atın, şansımız gelsin. 3, 2, 1. Arkadaşlar yine şans gelmedi. Ama arkadaşlar ben bir tane daha açacağım. Umudu kesmek yok. Arkadaşlar yani şaka gibi. Ben bir kere daha basıyorum. Allah'ım lütfen bir dilek hakkı daha gelsin. Eksi mi aldım? Aa, 2 eksi. Arkadaşlar 2 eksi aldım ama kutularım en azından geldi. Hadi ya. Abi ya videoda bile rezil oldum yani ya. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir tane de şunu açayım ya. Ama bunu ben El Primo ile deneyeceğim. Şarjım az kaldı, kusura bakmayın. Hadi El Primo. Bana bir altın ver. Arkadaşlar ses geldi, duydunuz siz de. 31 altın. Süpersin El Primo. Arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar şey açtım yani. Bir günde bu kadar şey doğal mı? Doğalsa yorumlara doğal yazın.
Arkadaşlar bir de bunları açalım. Abi yani videodakilerine yani rezil oldum. Ayıp ettim bana Supercell. Yani arkadaşlar video dışında 24 25 tane oyuncu veriyor ama video içinde beni rezil etti bu Supercell. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer çok like gelirse bunun devamını getireceğim. 5 like daha atın, devamı gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.